Taslak. Kuyumcular getirsinler, ellerindeki altının bir kısmını devlete versinler. Yarım kilo altın yatırmayan kuyumculuk yapamasın diye bir ciddi ciddi hazırlık, bir taslak hazırlanan. Henüz taslak halinde ama kuyumcuları tedirgin etmeye yetti. Bu ne demek? Yani devlete götürüp yarım kilo altınını vermeyen kuyumculuk yapamasın deniliyor. Böylece yirmi ton altın biriktirileceği hesaplanıyor kamu bankalarında. Bu altınlar nereye nasıl kullanılır? Bu neyin hesabıdır? Bankaların durumunu biliyoruz zaten hepimiz, Merkez Bankası'nın rezervlerini de, eksilerde olanı da hepimiz biliyoruz. Ama bu taslağın e, kuyumcuları tedirgin ettiğini söyleyebilirim.
Ya beş yüz gram altın verilecek ya da bundan sonra kuyumculuk yapılamayacak. Düzenleme yolda. Osmanlı döneminde uygulanan salma vergilere benzeyen yöntemle kaynak toplanacak. Bu yolla kamu bankalarında yirmi ton altın biriktirilecek. Yönetmelik taslağına göre ülke genelindeki tüm kuyumculardan beş yüz gram altını kamu bankalarına yatırmaları istenecek. Yani bu gördüğünüz bilezikler kadar altın kamu bankalarına yatırılacak. Ancak kuyumcular bu duruma itiraz ediyorlar. Çünkü hepsinin geliri aynı değil.
Pek çok esnafın ödeyemeyeceğine eminim.
Yarım kilo altının karşılığı yaklaşık iki yüz on bin lira.
Akla bakın Allah aşkına. Devlet yönetimine bakın. Beyefendi sen saraydan tasarruf et de kuyumcuyu kurtar. Asgari ücretliye gelince vergi, kuyumcuya gelince yarım kilo altın, yurt dışından Man Adası'ndan milyonlar geliyor, bir kuruş vergi yok.
Tam beş yüz altı buçuk gram ben bileziğimi alacağım, direkt herhangi bir kamu bankasına bırakacağım. Bu. Akıbetinin ne olacağını bilmiyoruz. Yani nasıl olacak artık. E bu benim vitrinden çıkacak, bankaya gidecek, bankada kalacak. E ben nasıl iş yapacağım?
Kuyumcu Fatih Bey de ufak bir hesap yapıyor. Aklındaki soru işaretlerini sıralıyor.
E Türkiye'de kaç tane kuyumcu var? iki yüz üç yüz bin kuyumcu var. Kaç ton altın yapar bu ya? Bu nereye gidiyor? Ya sen bana şimdi destek mi olacağız, köstek mi?
C H P'li İlhami Özcan Aygün de kuyumcuları dinledi. Taslakta yer alan diğer düzenlemelere de değindi.
O da yetmez. Bir en az lise mezunu olacaksın diyor. Bir de kuyumcu esnafında çıraklar vardır. Beraber yetişenler ve ondan elinden tutup ondan sonra da iş kuran kardeşlerimiz de var. Demek ki eğitimi lisenin altındaysa bundan sonra kuyumculuk yapamayacak. Ve gelinen noktada herkes tedirgin.
Bu teminat konusu çok ağır bir olay. Yani teminattan da öte canlı olarak istenen meblağ.
Ankara Kuyumcular ve Saatçiler Odası Başkanı Hasan Çavuşçulu ise taslakta yeni düzenlemeye gidileceğini söyledi.
Biz bakanlığımızla görüştük, İç Ticaret Genel Müdürlüğümüzde. Bu taslak üzerinde olumsuzlukları dile getirdik. Birçok taleplerimizin doğru olduğunu onlar da e, kabul ettiler. Olumsuzluklar ortadan kalkacak. Ortak e, müşterekte birlikte hareket edeceğiz.